Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Şanlıurfa'dan seslenmeye devam ediyoruz. Sarayönü Sembol Ocakbaşı'nın konuğu olduk ve yanımızda firma sahipleri Ömer Bey ve Mehmet Bey var. Merhabalar.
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 Evet. Öncelikle sizleri ve Sembol Ocakbaşı'nı tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyorsunuz Mehmet Bey?
Şimdi biz öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
1989 yılından bu yana kendi işletmemizi kurmuş durumdayız.
Hı hı.
Hani bu da bize babadan oğula bir tabir vardır ya, babadan oğula.
Nesilden nesile geçen bir meslek.
Evet, evet. 89 yılından bu yana mesleğimizi icra etmekteyiz.
Evet. Peki Sembol Ocakbaşı neler yapıyor? Nasıl hizmetler sunuyorsunuz? Burada konuklarınıza diyeceğim, müşterilerinize demeyelim.
Sembol Ocakbaşı denildiği zaman Urfa'da ilk zamanlarda eski sokak ciğercisinden alıp, sokak ciğerciliğinden alıp bunu restoranta, lüks yerlere taşıyan bir isim olarak gündeme çıktı.
Hı hı.
Abimin de dediği gibi 1989'dan beri biz bu hizmeti yapıyoruz. Ata yadigarı. Urfa'da ciğer denildiği zaman akla
İlk Sembol Ocakbaşı geliyor sanırım.
ya ilk demeyelim de hani nasıl şöyle bir şey, lükse taşıyan, böyle daha üstün hizmet, dışarıdan gelen misafirlere Urfa'yı daha güzel bir şekilde tanıtmak amaçlı o şekilde yola çıktık.
Peki biraz lezzet sırrından bahsedelim isterseniz. Sembol Ocakbaşı'nın bu lezzetinin sırrı nedir? Menülerden biraz bahsedebilir misiniz bize Ömer Bey?
Menülerimizde dediğimiz gibi ciğer olarak en başta ciğer olarak geliyor.
En başta olarak.
Daha sonrası kuşbaşı var ama ben size ciğerden bahsetmem gerekirse ciğerdeki lezzetin sırrı küçükbaş hayvan olması, küçükbaş ürünleri kullandığımızdan dolayı kuzu, koyun, o tarz hayvanlardan dolayı o tarz hayvanları kullandığımız için lezzetin sırrı ortaya çıkıyor. Kuşbaşıyı da işte dana ve bonfile diyoruz. Onun yumuşak yeri, fitil diyoruz genelde Urfa'da. Yumuşak pamuk gibi hayvandan çıkarttığınız gibi hemen kesip servise sunulacak bir şekilde ortaya çıkıyor. Genelde böyle
Tabii ki bunlar sadece lezzetin kullanılan ürünleri. Asıl lezzet tabii ki ustalıkta aslında.
kullanılan.
Evet.
Ustalıkla birleşince inanılmaz derecede bir lezzet çıkıyor ortaya. Usta demişken ikiniz de ustasınız kendi branşınızda ama ilk Mehmet Usta'ya dönmek istiyorum.
Evet.
Mehmet Usta neler yapıyor, nasıl lezzetler sunuyor?
Şimdi öncelikle mesela biz bir tarihte kuşbaşıyı Urfa'da bulamıyorduk.
Hı hı.
Yani aradığımız kuşbaşıyı, hani şimdi seyircilerimiz de derler ki nasıl yani kuşbaşı yani şu memlekette nasıl olmaz diye.
Koca büyükbaş hayvanı düşünün. Onun içerisinden çıkan et, kullandığımız et 2-2,5 kilo arası.
Tek bir hayvandan çıkan et.
Aynen.
Evet.
Hani mesela örneğin 800-900 kiloluk bir hayvanı düşünün. Onun içerisinden sadece 2 veya 2,5 kilo çıkıyor. Biz bunu çevre civar illerden de mesela destek alarak halkımızın hizmetine, ayağına ve damak zevkine kadar getirdik. Ve bunları da yaparken mesela hani hazırlanışı bayağı bir itina isteyen bir şey.
Bu itina da ustada bitiyor tabii ki.
Tabii yani tabii ki bu da vermiş olduğumuz emeğin karşılığını çok şükür de alıyoruz. Elhamdülillah.
Evet. Peki gıda sektörü çok önemli bir sektör. Özellikle seçmiş olduğunuz ürünler, kullandığınız markalar gerçekten çok önemli. Ette çok itinalı davranıyorsunuz ve bizzat kendiniz seçiyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Peki özellikle diğer gıda türlerinde seçim yaparken neleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
Öncelikle hijyen.
Hı hı.
Hani hijyen denilince A'dan Z'ye tüm her şeyi hijyen konusunu gözden geçirdikten sonra o ürünü alıyoruz zaten. Hani önce kendimiz o üründen kullanıyoruz. Daha sonra misafirlerimizin hizmetini sunuyoruz. Hani biz kendimize uymayan bir şeyi zaten misafirlerimize ikram etmiyoruz.
Ama sembol ocakbaşına gelince ilk tercih etmemiz gereken yiyecek ciğer tabii ki.
Evet.
Kesinlikle ciğer.
Evet, burada sizin ustalıklarınız da birleşiyor. Aynı zamanda ikiniz de ustasınız bu konuda. Bizzat müşterilerinize kendi ellerinizle sunuyorsunuz bu yiyecekleri.
Evet.
Peki uzun yıllardır bu sektördesiniz. Babadan oğula geçen bir meslek ki bu başarının sırrı nedir sizce?
Şimdi başarının sırrı bence bir temizlik, yani hijyen. İkincisi misafirperver olmak. Üçüncüsü de ustalık, lezzet tabii.
Bence 89 yılından beri bu yana kadar hiç lezzeti bozmamak da başarı sağlıyor belki.
Evet. Yani tabii ki.
Aynı lezzette buralara kadar geldiniz çünkü ve devam edeceksiniz.
Evet.
Yeni hedefler var mı bu arada?
Evet.
Yeni projeler, şubeleşmek gibi. Bu lezzeti diğer şehirlerde tadabileceğiz mi biz?
Şimdi zaten büyük şehir olmamız ayrı bir sevinç bize. Şubelerimiz de var tabii ki. Daha da ileriye götürmeyi düşünüyoruz. Ama biraz daha geliştikten sonra.
Hani kendimizi biraz daha geliştirdikten sonra ben öyle söyleyeyim, hani seyircilerimiz de yanlış anlar.
Lezzeti bozmamak adına bence biraz daha tedbirli ilerliyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Evet, biraz ekipten bahsedelim isterseniz. Uzman kadro da çok önemli burada.
Evet.
Kaç kişilik bir ekipte çalışıyor Sembol Ocakbaşı Ömer Bey?
Sembol Ocakbaşı'nda şu an ortalama bazen değişiyor okul sezonuna göre ve okul sezonu dışında tatil sezonuna göre değişiyor. Tatil sezonunda personelimiz artıyor. İş yoğunluğundan dolayı herkesin rahat bir şekilde dışarıya çıkıp rahat bir şekilde gezip tozduğu için ve tercih ettikleri mekanlardan biri olduğumuz için bu yüzden personel sayısı artıyor. Aşağı yukarı 18'i falan buluyor tatil sezonunda. Onun dışında 12 falan diyebilirim size. İki tane usta var dediğiniz gibi, biri abim, biri ben başta olmak üzere. Dükkan, iş yerimiz, mekanımız 24 saat açık. 12 saatin içerisinde abim kalıyor, diğer 12 saatte ben bakıyorum.
Hiçbir zaman kapanmıyor Sembol Ocakbaşı.
Hiçbir zaman kapanmıyor. Çok şükür şimdiye kadar kapanmadı. Bayramlarda hep hizmet, hep hizmet, hep hizmet. Amaç bu.
Evet. Peki 18 kişilik bu uzman kadro aynı anda kaç kişiye birden hizmet verebiliyor, kaç kişiyi ağırlayabiliyor Sembol Ocakbaşı?
Aynı zamanda dediğimiz gibi tatil sezonlarında ortalama bir gün 24 saat bazında alırsak 600'ü falan buluyor diyebilirim size. Bazen artıyor, 700 de olabiliyor. Bazen 500 oluyor, ortalaması 600 falan. Bu 18 kişilik kadroyla elimizden geldiğince hizmet yetişmeye çalışıyoruz.
Yetişmeye çalışıyoruz diyorsunuz.
Çünkü burada hiç kimse lezzeti ikinci plana bırakmıyor. Herkes önce ben tadayım, önce ben tadayım. Halbuki tüm lezzet hepsi aynı.
Evet.
Herkese farklı hizmet yok, herkese aynı hizmet. Bizim yakınlarımız da gelse aynı, misafirlerimiz de gelse aynı. Hatta yakınlarımızdan ziyade daha çok biz müşterilerimize, misafirlerimize ön plana çıkartmamız gerekiyor ki farkımız ortaya çıksın.
Evet, aslında şimdi soracağım soru için de yardımcı oldunuz bana. Çok fazla seçeneğiniz var. Gerçekten restoran anlamında da lokanta anlamında çok fazla seçeneğiniz var.
Evet.
Peki biz neden Sembol Ocakbaşı demeliyiz?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bugün Avrupa ülkelerinde fast food tarzı mesela işte McDonald's'lardır, hamburgerdir, cheeseburgerdir. Şöyle özetleyeyim ben hemen. Urfa denilince, Şanlıurfa denilince akla ilk gelen şey ciğer kebabı.
Ciğer kebabı diyorsanız Sembol Ocakbaşı.
24, evet, 24 saat, 24 saat yenilecek bir şey yani ciğer. Mesela sabah kahvaltısında yenir, öğlen yenir, akşam yenir, gece 12'de yenir, gecenin 3'ünde yenir, 4'ünde
Evet.
Sabaha karşı yenir.
yenir. Hiç saati yoktur yani ciğerin. Aşırıya gitmemek kaydıyla. Hani mesela aşırıya gidersen rahatsızlık verir tabii. Şimdi seyircilerimiz der ki hani bu 24 saat böyle ciğer ciğer ciğer. Ama gece mesela ilerleyen saatlerde aşırıya gitmeyeceksin. Tadında kalacak.
O yüzden hani Şanlıurfa denilince akla ilk gelen şey ciğer kebabı, ciğer kebabı da denilince akla ilk gelen şey sembol ocakbaşı.
Evet. Peki son olarak sektör sıkıntılarına yönelmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi zaman zaman da olsa sizlerin de sektöre yönelik sıkıntıları vardır. Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Her mevsimin kendine göre bir güzelliği vardır. Şimdi yaz sektöründe işler farklı olur. Kış sektöründe işler farklı olur. Yani sezonlarda, sonbaharda, ilkbaharda. Ha, bunun yanı sıra mesela bizim en yoğun olduğumuz dönemler 9 ay. 3 ay kış ayları. Kış ayları da okul dönemidir. İşte misafirlerin fazla ziyarete gelmemesinden kaynaklı. Hani turizm sektöründen kaynaklanan konular. Ama diğer konulara bakarsanız 9 ay full time 7/24 hizmetteyiz yani.
Evet. Diğer sektör sıkıntıları da ne kadar olursa olsun zaten yıllardan gelen bir güvence hizmetiyle bu sektör sıkıntılarının üstesinden en iyi şekilde geliyorsunuz.
Evet. Çok şükür.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sizlere, bizleri ağırladığınız için ve bu müthiş lezzetlerle buluşturduğunuz için bizleri. Buradan son olarak izleyicilerimize özellikle henüz Sembol Ocakbaşı'ndan ciğer yemeyenlere neler söylemek istersiniz?
Urfa'ya geldiklerinde ciğer yemek istiyorum, ben nereye ciğer yemeye gidebilirim sormalarına hiç gerek yok. Adres belli, tarih sembolü, sembol ise lezzeti sunuyor.
Evet, siz neler söylemek istersiniz Mehmet Bey?
Ben öncelikle bu programda emeği geçen tüm arkadaşlarıma saygı ve sevgilerimi duyurmak isterim. Şanlıurfa'ya gelecek misafirlerimizde de zaten kardeşimin özetlediği gibi tarih sembolü, sembol ise lezzeti sunar. Önce tarihi gezecekler Şanlıurfa'da, Mezopotamya'nın ilk şehri. Daha sonra da sembolden ciğer yemeden gitmeyecek.
Lezzeti sunacaksınız
Yani.
Kesin.
onlara. Evet, tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri kendi sektöründe lider bir firmadan daha seslendik sizlere. Sembol Ocakbaşı'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.